on iki Avrupa ülkesinde uçuş kontrolörleri greve gitti. Çalışanlar Avrupa Birliği'nin ortak Avrupa Birliği hava sahası planına karşı çıkıyor. Zira Brüksel'in bu planı gerçekleştirmesi halinde çok sayıda uçuş kontrolörü işini kaybetme tehlikesiyle karşı karşıya kalacak. Sendikacılar endişeli.
They will uh, uh, force the, uh, the companies providing this service at a cost reduction, and that would mean also a risk to, uh, to the safe provision of safe uh, service, air traffic control service.
Hizmet maliyetini düşürmek için uçak şirketlerine baskı uygulamak istiyorlar. Bu da uçuş kontrolörlerinin işine olumsuz bir şekilde yansıyacak.
So in the end, it would be the uh, a reduction in the uh, safety.
Sonuçta gökyüzünde güvenlik kısıtlanmış olacak.
It's a concern regarding safety in the skies.
Kule görevlileri isteklerinin yerine getirilmemesi halinde Avrupa Birliği genelinde uçuşları kilitleyeceklerini belirtiyor.
People are committed. Yes, we will lose around ten thousand working places, and this is for us as, as a union certainly not acceptable.
En az on bin kişi işini kaybedecek. Bu bizim için kesinlikle kabul edilemez. Kontrolörler geçen yıl Ekim ayında da benzer bir tehditte bulunmuş ancak Avrupa Birliği'nin geri adım atmasıyla grevden vazgeçmişlerdi.